Genel Müdürlüğü ekipleri deprem nedeniyle altyapı hatları zarar gören ve su kesintisi yaşayan bölgelere tankerlerle su taşıyarak depremzedelerin su sorununu geçici süreliğine de olsa çözüme kavuşturuyor. Özellikle yoğun nüfusun olduğu mahallelerde beş ve on tonluk plastik depolar yerleştirildi. Kesintisiz su temini sağlanmaya çalışılıyor. Vatandaşın yiyecek ihtiyacını karşılamak için kurulan aşevlerinin su tankları da günlük belirli aralıklarla dolduruluyor.
Malatya'mız büyük bir felaket yaşadı. Bu felaketlerin başında da bizim e, su depomuz e, Malatya'nın can damarı olan suyumuz tamamen e, kaçtı gitti, bozuldu. Ve büyük bir özveriyle çalışan Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Selahattin Gürkan Bey buna el atarak çeşitli bölgelerde su işini halletmeye çalıştı. Bunu gerek şişe sularla, gerekse itfaiyemizle, gerekse artezyen sularla büyük bir özveriyle çalışmaya başladılar. Bu çalışmalardan dolayı da çevre yolunun altında en büyük mahallelerden biri olan Hoca Ahmet Yesevi mahallemizde su sıkıntısı zaman zaman oluştu. Ama bunu biz bildirdiğimiz takdirde sıkıntılarımızı gidermeye çalıştı Sayın Belediye Başkanımız, MASKİ Müdürümüz Mehmet Mert Bey her zaman yanımızda oldular. Ve bunun kanıtı da bu su depolarıyla tekrar gündeme geldi. İlk depolardan birini de Hoca Ahmet Yesevi'ye koydum. Hoca Ahmet Yesevi büyük bir mahalle olduğu için devamlı su sıkıntımız vardı. Buradan Büyükşehir Belediye Başkanımıza, Mehmet Mert Başkanımıza katkılarından dolayı teşekkür ederim. Bir nevi rahatlattılar bizi. İnşallah suyumuz temize çıkar.
Depremden dolayı mahallemiz öncelikle başlangıçta biraz bayağı bir sıkıntı yaşadık. Suların temizlenmemesinden dolayı, fakat MASKİ müdürümüze e, gerekli e, istişareleri sağladık ve mahallemize üç tane tank koydular. Bu sebeple de mahallemizin su sorununu çözdük. Allah razı olsun emeği geçenlerden. Bunun için Selahattin Başkanımıza, e, Mehmet Başkanımıza teşekkür ediyorum.
E, mahallemiz e, depremde bayağı ağır hasar alan bir mahalle. yüzde altmış ağır hasarlı evlerimiz var. Can kaybımız yok ama elhamdülillah e, ağır hasarlı evlerimiz çok. Depremin ilk gününden beri e, Büyükşehir Belediye Başkanımız olsun, ekibi olsun, çadırda, gıdada ve bugün de e, su sıkıntımız olan su tankerlerini üç bölgeye yerleştirdiler. E, kendilerine buradan mahallem ve şahsım adına teşekkür ediyorum. Gerçekten büyük bir mücadele ediyor. E, şahit oluyoruz. E, Selahattin Gürkan Başkanım gerçekten Malatya'da bir çığır açtı ve devam ediyor. Ama AFAD e, Allah'ın verdiği bir tufandır. E, buna da hamd ediyoruz. Şu anda yaralarımız sarıldı. E, en büyük sıkıntımız olan su sıkıntısını da bugün e, Büyükşehir Belediyesi çözdü. Vatandaş şu anda e, Mahalle adına benim teşekkür etmemi söyledi. Selahattin Gürkan Başkanıma ve ekibine buradan cani gönülden teşekkür ediyorum.
Malatya Büyükşehir Belediyesi MASKİ Genel Müdürlüğü tarafından mahallemizde belirtilen noktalara üç adet içme suyu tankı bırakılmıştır. Deprem dolayısıyla vatandaşlarımızın içme suyundan sıkıntı yaşadıkları için Büyükşehir Belediye Başkanımız üç adet tank koyarak içme suyu sorununu çözmüştür. Bu konu hakkında Büyükşehir Belediye Başkanımız Selahattin Gürkan Bey'e ve MASKİ Genel Müdürümüz Mehmet Mert Bey'e teşekkür ederim.